İçimde bir yağmur, sonbahardan çalınmış. Birkaç Eylül, bir de sen senelerin ardında.
Sadri Alışık, siyah beyaz filmlerin renkli, neşeli oyuncusuydu. Melodramlarda da oynadı, aşk filmlerinde de. Ancak asıl başarısı kendine has tarzıyla süslediği komedi yapımlarıydı. Turist Ömer'le gönülleri fethetti. Özgün selamı, laf cambazlığı ve sempatikliğiyle yarım yüzyıldır modası hiç geçmedi. Ancak hayat güzel günlerden ibaret değildi. Sağlık sorunları yüzünden çok çekti. Defalarca ölümlerden döndü. Sonunda 69 yaşında hayata gözlerini yumdu. Son yolculuğunda tabutunun başında yüzlerce kişi vardı ancak gözler yine de o gün Şener Şen, Kemal Sunal gibi Yeşilçam'ın diğer yıldız komedyenlerini aradı.
Madem ki hepimiz günün birinde çekip gideceğiz, o halde bunca matem, bunca kahır niçin? Öyleyse gidenin de kalanın da gönlü hoş olsun.
Gerçek adı Mehmet Sadrettin Alışık'tı. 5 Nisan 1925'te İstanbul Beykoz'da doğdu. Lise yıllarında halk evlerine gitmeye başladı. Ankara Devlet Konservatuarı sınavını kazandı. Ancak miyop olduğu için kaydını yaptırmadı. Bunun yerine bir süre Güzel Sanatlar Akademisi resim bölümünde eğitim gördü. Fakat kalbine oyunculuk aşkı düşmüştü. Halk evlerinde yoluna devam etti. İlk profesyonel oyunu 1943'teydi. Sonra da yönetmen Faruk Kenç onu fark etti. Böylece 1944'te ilk sinema filmi Günahsızlar'da başrol oynadı. Araya 3 yıllık askerlik girince Yeşilçam Sadri Alışık'ı çabuk unuttu. Döndüğünde birçok filmde sadece küçük rollerde oynadı. Sonra tiyatroya geri döndü, senelerce onlarca oyunda yer aldı. 1950'lerin sonlarında sinema filmlerindeki rolleri giderek büyüdü. Özellikle kahramanlık filmlerinde sık sık yer almaya başladı. İlk en iyi erkek oyuncu ödülünü 1959 tarihli Zümrüt filmindeki rolüyle aldı. Aynı sene hayatının kadını Çolpan İlhan'la başrolü paylaştığı ünlü Yalnızlar Rıhtımı'nda oynadı. Sadri Alışık, Ayhan Işık ve Belgin Doruk'la başrolü paylaştığı Küçük Hanımefendi filmleri serisinde canlandırdığı Çapkın Bülent karakteriyle yıldızlaştı ancak asıl çıkışı bu değildi. 1960'larda romantik, ağırbaşlı esas oğlan rollerinin yerini hovarda ama iyi kalpli serseri rolleri almaya başladı. Sadri Alışık'ın bu tiplemeleri canlandırmadaki başarısı ona sonraki seneler teklif edilen rolleri de şekillendirdi. 1963'te Ayhan Işık'la oynadığı Helal Olsun Ali Abi filmindeki Turist Ömer karakterini kendine özgü asker selamı ve oyunculuğuyla süsleyince karakter çok sevildi. Bu yüzden Ayşecik filmlerinde de aynı karaktere yer verildi.
Nihayet 1964'te Turist Ömer'in ana karakteri olduğu film çekildi. Turist Ömer bir Afrika'da, bir uzayda, bir Rüknettin'le Bedia'nın yanındaydı. Sadri Alışık 10 yılda 7 Turist Ömer filmine imza attı.
Bana da çok şey kattı. Büyük bir sempati getirdi, sevgi getirdi.
Sadri Alışık 1971'de Afacan Küçük Serseri'deki rolüyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazandı. Sadri Alışık sonraki seneler Avare, Offside Osman gibi Turist Ömer benzeri karakterleri de canlandırdı. Ah Güzel İstanbul'da ise romantik bir tutunamayanı oynadı. On parmağında on marifet vardı. Yeşilçam'ın krize girdiği dönemlerde müzisyen kimliğini daha ön plana çıkarmaya çalıştı. Filmlerde seslendirdiği şarkılardan oluşan 3.45'lik plak çıkardı. Gazinolarda hikayeler anlatıp şiirler okudu, şarkılar söyledi.
Neşemi de bulunca dalgama da bakarım aman ey.
Yine bir sahne şovunda anlattığı Müjgan hikayesi büyük beğeni alınca 1970'te senaryolaştırıldı. Sadri Alışık'ın Esen Püsküllü ve Salih Güney'le başrolü paylaştığı film, Yeşilçam'ın en iyi romantik yapımlarından biri oldu. Film senelerce vefasız müjganların arkasında ah çeken Hüsnülerin gözdesi oldu.
Öyle bir sevdim ki Müjgan, dünyamı şaşırdım. Haddimi bilemedim.
1979'da kadın kılığında sahneye çıktı ancak laf atılınca böyle giderse başım derde girecek dedi, bir daha da öyle sahneye çıkmadı. Televizyonun çok az eve girdiği, sinemanın altın çağlarını yaşadığı bir dönemde. Beyoğlu'nun meşhur sinemalarının duvarlarını Sadri Alışık'ın film posterleri süslüyordu. Bazen güldürüyor, bazen düşündürüyor, bazen de hüzünlendiriyordu filmleriyle.
Bana turist Ömer derler.
Hovarda ama romantik olan Sadri Alışık'ın özel hayatına ise resmi olarak iki kadın girdi. 1951'de tiyatro oyuncusu Neriman Esen'le evlendi. 6 sene süren bu birliktelik 1957'de boşanmayla sonuçlandı. 2 sene sonra Yalnızlar Rıhtımı'nda birlikte oynadığı Çolpan İlhan'a gönlünü kaptırdı. Ancak ortada bir sorun vardı. Çolpan İlhan o dönem ünlü oyuncu Fikret Hakan'la nişanlıydı. Daha önce Metin Erksan ve Münir Özkul'la da nişanlanıp ayrılan Çolpan İlhan, nişanlısı Fikret Hakan askere gidince Sadri Alışık'a aşık oldu. Haberi de askerdeki Fikret Hakan'a bir mektupla bildirdi. Hakan yıkıldı, çok üzüldü ancak olayı kabullenmek zorunda kaldı. Yıllar sonra bu konu hakkında böyle konuşacaktı. Çolpan beni terk ettikten sonra çok canım yandı. Sonrasında onunla aynı filmlerde rol aldık ama hiçbir şey olmamış gibi yaptık. Ona hiçbir gün sitem etmedim. İyi ki etmemişim çünkü Sadri ile ölene kadar birbirlerine aşık kaldılar. Demek ki gerçek bir aşk yüzünden terk edilmişim. Sadri Alışık 1959'da Çolpan İlhan'la evlendi. Yeşilçam'ın ünlü bir kadın yıldızıyken kocası ve evliliği için kariyerini bir kenara itti, tiyatro ve sinemadan yavaş yavaş elini çekti. 5 Haziran 1960'da ise oğlu Kerem dünyaya geldi.
Beyaz perdede komik, sevecen, hep güler yüzlü olan Sadri Alışık, gerçek hayatta daha ciddi bir insandı. Oğlu Kerem Alışık seneler sonra "Babama günaydın demeye korkardım" itirafında bulunacaktı.
Sertliğiyle ilgili hikaye anlat desen 100 tane sayarım da komik deyince gelmedi şimdi aklıma. Öyle bir korkuyordum ki babamdan, utancımdan, günaydın demedim diye dayak yemiştim. Babam beni uyurken severmiş. Erkek çocuğunu kucağına aldığını hiç görmedim babamın.
16 Haziran 1979'da aldığı bir haber Sadri Alışık'ı gözyaşlarına boğdu. Birçok filmde beraber oynadı, gerçek hayatta da en yakın dostu olan Ayhan Işık'ın 50 yaşında aniden vefat etmesi onu yıktı. Cenazesinde en çok o gözyaşı döktü. Günlerce ağladı, aylarca Ayhan Işık'ın yasını tuttu. Adeta hayata küsen Sadri Alışık uzun seneler sinemadan da uzak durdu.
Günü gelince gidiyorum elveda şarkısı. Tamam öyle mi?
80'lerin sonunda Kartallar Yüksek Uçar, Çalı Kuşu, Saat Sabahın 9'u gibi TRT dizileri ve Şalvar Bank filminde oynayan Sadri Alışık, geçirdiği bir trafik kazası nedeniyle ölümden döndü. Yüzü zarar gören usta oyuncu ameliyat oldu. Ancak hastanelerden kurtulamadı. 1986'da karaciğer rahatsızlığı başladı. Maddi imkanları yetmediği için devreye 1990'da dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal girdi. Onun desteğiyle devlet tarafından karaciğer nakli için Amerika'ya gönderildi. Nakil sonrası yeniden hayata dönen Sadri Alışık bir televizyon programı yaptı, şiir kitabı yazdı, tablolar resmetti. 1994'te son defa Yengeç Sepeti filmiyle kamera karşısına geçti. Jübilesi şanına yakışır şekilde oldu. Bu filmdeki performansıyla rol arkadaşı Mehmet Aslantuğ'la birlikte Antalya'da en iyi erkek oyuncu ödülü aldı. Sağlık durumu giderek kötüleşti Sadri Alışık'ın. Karaciğer, böbrek ve solunum yetmezliğiyle kemik iliği hastalığı nedeniyle hastanede uzun süre tedavi gördükten sonra 18 Mart 1995'te 69 yaşında hayatını kaybetti.
Sonra da gidiyorum elveda şarkısını söyleyeceğiz.
Turist Ömer'in vefatı Türkiye'yi yasa boğdu. İlk tören Beyoğlu Emek Sineması'nda yapıldı. İstiklal Caddesi'nde taşınan tabutuna yüzlerce seveni eşlik etti. Teşvikiye'deki cenaze namazına dönemin Kültür Bakanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı sıra Orhan Gencebay, Ediz Hun, Cüneyt Arkın, Kadir İnanır, Tarık Akan, Aytaç Arman, Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, Müjde Ar, Tamer Yiğit, Mehmet Aslantuğ, İzzet Günay, Yalçın Dümer, Memduh Ün ve Faruk Peker gibi çok sayıda ünlü isim katıldı. Ancak gözler cenazede Kemal Sunal, Şener Şen gibi Yeşilçam'ın diğer komedyenlerini de aradı ama dönemin medyasına yansıyan haberlere göre orada yoktular. Turist Ömer'i Yeşilçam'ın komedyenleri değil, jönleri, kadın yıldızları ve halk uğurladı.
İçimde bir yağmur, sonbahardan çalınmış. Birkaç Eylül, bir de sen senelerin ardında.
Sadri Alışık kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Eşi Çolpan İlhan da 2014'te kalp krizi geçirip 77 yaşında hayatını kaybetti. 19 sene sonra Zincirlikuyu'da yeniden buluştular.
Madem ki hepimiz günün birinde çekip gideceğiz, o halde bunca matem, bunca kahır niçin? Öyleyse gidenin de kalanın da gönlü hoş olsun.
Sadri Alışık, siyah beyazlı dönemlerin romantik delikanlısıydı. Filmlerinin çoğu siyah beyazdı ancak özgün oyunculuğu, samimiyeti, kendine has tarzıyla Yeşilçam'ın en renkli komedyenlerinden biriydi. O her ne kadar erkenden veda edip gitse de, Turist Ömer daha nice seneler, nice kuşaklara selam vermeye devam edecek.
Bonjour monsieur. Monsieur ne demek, temiz konuşsana ya, biz turistiz be.
Ben de öyle zannettim efendim.
Ama biz yerli turist, anladın mı? Bana turist Ömer derler.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.